Evet, maalesef iki şehidimiz var. Şenkaya bölgesinde terör örgütünün yapılandığını, o bölgede hareketli olduğunu biliyorduk. O yana oradaki terör örgütü mensuplarına yönelik yapılan operasyonda maalesef şu an için iki şehidimiz var. Detayları daha sonra arkadaşlarımız biraz daha belirledikten sonra söyleyeceğiz. Bugün saat 17'de de havaalanından şehitlerimizi yolcu edeceğiz.
Sabah saatlerinde oluyor sanırım çatışma.
Tam saat olarak ben de biliyorum. Arkadaşların ifade ettiği saat 6.30-7 o civarlarda olduğu söylüyorlar.
Operasyon sürüyor.
Operasyon devam ediyor.
Teröristlerden ele geçirilen var mı?
Şu an için bir rakam bir şey veremiyorum arkadaşlar. Tam bir çatışma çünkü operasyon devam ediyor.
Devam ediyor.
Devam eden operasyon için bir şey söylemek mümkün değil. Hepimizin başı sağ olsun, milletimizin başı sağ olsun.
Onunla ilgili güvenlik kararı alındı mı Sayın Valim? Geçen almıştınız Şenkaya bölgesinde güvenlik kararı.
Orada zaten, orada tabii çok geniş bir alan.
Evet.
Aldığımız bölge dışında da operasyonlara devam ediyor. Yani bunlar çünkü belirli bir yerde durmuyorlar. Hareketli haldeler. İstersen bunların takibi yapılıyor. Gelen istihbaratlar doğrultusunda da o ilgili alanlara operasyon yapılıyor. Operasyon neticesinde böyle bir şey karşılaştık.
Kimlikleri belli oldu mu efendim?
Kimlikler belli. Kimlikler belli.
Birinin Hataylı olduğunu öğrendik de diğeri belli midir memleketi Sayın Valim?
Diğeri belli ama şu an için üzerime not almadım ama belli. Şehitlerimiz belli.
Başımız sağ olsun.
Başım sağ.
Gören de belli.